Gerçekten de tatil size yaramış. Sayın Bakanımız Nebati gibi gözleriniz ışıl ışıl.
Evet, Bakan Bey de sağ olsun o konuda ışıl ışıl bakıyorlar.
Gerçi biz ekonomiye baktığımızda gözlerimiz ışıldamıyor, feri sönüyor ama.
Valla ben ekonomiden memnunum. Yani Allah razı olsun, faiz düşüyor, dolar yükseliyor falan ama e, gene de ışıldamak lazım.
Öyle mi?
Mutlu olmak lazım. En azından bir ülkemiz var.
Öyle. Peki bu Bakan Nebati'nin sansasyonel açıklamaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir değil, iki değil, bayağı bir konuşuluyor.
Hangisi en son hani tatilde vardı ya, hangi, en son hangisi kaldı? Her gün.
Gözlerimin içine bakın. <laughs>
Ya şimdi bu cümle çok müthiş bir cümle. Yani e, gözlerimin içine bakar mısınız falan. Şimdi öyle bir şey ki gözlerimin içine e, bak diyen bir bakanımız var.
Artık bu arada sadece gözlerde değil, hücrelerinde hissedecek enerjiyle vücudunuzda tanımlayabilirsiniz diye bir açıklaması da var kendisinin.
İşte şimdi oraya gelecektim. Hani derler ki e, kalbe giden iki tane yol vardır. Biri e, mideden geçiyor, bir de gözlerden geçiyor. E, milletin şu anda <laughs> yiyebilecek, alabilecek, yani yiyecek alacak durum olmadığı için gözlerle o sinerjiyi hücreye veriyor Sayın Bakan ve enerji müthiş bir yere geliyor ama tabii ki Bakan Nebati'nin şu tarafını çok seviyorum.
Biyoenerjiye döndü artık olay.
Gerçekten. Ben kendisini tebrik etmek istiyorum. Ee, samimiyetiyle doğal birisi. Benzer bir durum Sayın Varank'ta da var ama Varank'ın Sayın e, Sanayi ve Teknoloji Bakanı'nın ekibi de güzel çalışıyor.
O bir tık daha minimize edilmiş.
Yani samimiyetimle söylüyorum, bir gazeteci olarak ki ben danışmanlıklar da yapıyorum. Sayın Nebati Bakan'ın danışmanlığını yapmak isterdim. Nebati Bakan doğru ifade edilebilse, medya ile doğru buluşturulabilse, doğru gündem konularıyla, mesela Bursa'da, ekonominin kalbinde Sayın Bakan gelse, burada iş dünyasının ötesinde Bursalı gazetecilerle görüşse, samimiyetimle söylüyorum, o e, yanlış anlaşılan ya da anlatılamayan birçok e, konuyu e, net olarak ifade edecektir. Burada Sayın Bakan doğru anlatılamıyor ve aktarılamıyor. Biz bunu görüyoruz.
İnanın basın danışmanlığını yapmak ben de çok isterdim.
Yani Bakan Bey'in bu çalışması güzel. Bir e, diğer nokta daha var. Şu anda dolar, euro diyoruz, altın diyoruz, başka şeyler konuşuyoruz ama Türkiye'de bir yaşam standardı var.
Evet.
Bu yaşam standardı birçok ülkeye göre çok iyi konumda. Yani bunu da kabul etmemiz lazım. Evet, yani siyasetçi eleştiriyor ama biz gazeteci olarak çözüm önerisi de bulmak zorundayız. Bugün şu anda dün gece arkadaş tam oraya gireyim şurayla beraber.
Sıcak gündemden gidelim mi bu arada? <laughs> Hissettim.
Cumhurbaşkanlığında bir hazırlık var. Asgari ücretin altı bin yedi yüz lira olacağı yönünde ki ben yedi bin beş yüz olacağını iddia ediyorum hala da. Olması da gerekiyor. Yani artık insanlarımızın e, alım gücünün yükselmesi gerekiyor. Sonuçta Türkiye bugün Suriye ile masaya oturuyor tekrardan.
Yani iyileştirme yerine gerçekten bir zam olsa insanlarımız rahatlasa.
Tabii ki. Yani bu önemli bir şey. O yüzden Sayın Bakan Nebati evet belki gözlerimiz ışın, ışığına bakın diyor ama bence Sayın Bakan Nebati de e, toplumun gözlerini ışıtmak için Sayın Cumhurbaşkanı ile beraber e, doğru bir e, koordinasyon içerisinde diyebilirim.
Umarım. <clears throat>